Oo.
Tezahürat istemez.
Üstüne alınma Hazar.
Alınırım, ne olmuş? Ben bulutsuz bir gökyüzü bulmuşum. Sizi de göreceğiz. Hoş geldin amca.
Hoş bulduk Hazar. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Allah gönlüne göre verdi değil mi oğul?
Öyle oldu anacığım.
Mutlu olursun inşallah.
Hanım bunu geline takmayı unutma. Ne yapalım? Azımızı çoğa saysınlar.
Kızım, başımızdan gideceksin. Bir yuva kuracaksın. Belki bir daha seni hiç göremeyeceğim. Sesini kokunu unutacağım. Sonra yüzünü, yüzündeki kara gözlerini unutacağım. Kim bilir kızım, belki adını da unutacağım. Ama şunu bil ki yazgısı kara kızım. Bu talihsiz kalbim seni asla unutmayacak. Gözün, gönlün, yüreğin her daim açık olsun. Kızım, Allah mutlu bir yuva nasip etsin sana. Yolun açık olsun kızım. Kalanlar için üzülme olur mu? Sakın bizim için üzülme. Sakın.
Anne.
Ya Avzar. Ya bu kadar hislenecek ne var? Ya kızın dizinin dibinde olacak.
Yenge. Bugün ya ben ölürüm ya da yeniden doğarım CC. İkisine de hazırım.
Don't cry. Everything is all right.
E hadi gecikmeyin siz. Yenge iyi yolculuklar. Ya oğlum hadi uçağı kaçıracaksınız. CC mektup yaz lan.